Merhaba sevgili dostlar, Shot and Gun kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir günde güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün bizim için de özel ve güzel bir video olacak. Ata firmasının desteğiyle bugün elimizde 1955 modelinin son hali, piyasaya sürülecek son hali mevcut. Size bugün bununla ilgili biraz bahsedeceğim. Hem de atış testlerini yapacağız beraber. Tüfeğimiz şu şekilde özel patentli katlanabilir dipçik mevcut. Tabi bu yurt dışı için. Kutu içeriğinde şöyle 3 kademeli teleskopik dipçiği var. Ayrıyeten bir adet onlu şöyle AK modeli şarjörlerimiz mevcut. Bir tane beşli şöyle takozlarımız var. Katlanabilir gez arpacıkla geliyor içerisinde. Şunu da çıkaralım. Tüfek gayet güzel. Şöyle şarjör düşürme mandalı şu şekilde. AK'larda olduğu gibi. Gaz pistonu namlu üzerinde. Şöyle baktığınız zaman gerçekten görsel olarak güzel bir tüfek. Tüfeğin toplam boyu 104,5 santim. Namlu boyu şu şekilde şuradan atım yatağına kadar 47 santim namlu boyuna sahip. Üzerinde 22 mm Picatinny ray var. El kundağının ön kısmında sağda solda alt ve üstte komple Picatinny ray var. Görsel olarak güzel. Şurada namlu üzerinde şöyle sökme somunu var. Buradan söküp alıyorsunuz. Tabi bunu anlatmayacağım. Bunu daha sonra detaylı bir söküm videosu çekebiliriz buna. Bu arada Hickok'un masası var da bizim neyimiz eksik diyerekten böyle bir masa, böyle bir şey yaptık arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Biraz farklı, gittikçe daha farklı şeyler yapmaya başlıyoruz. Şarjörler şu şekilde sert polimerden yapılmış. Metal destekli, takviyeli. Şimdi atış testlerimize geçelim. Evet, şimdi ilk atışlarımızı 28 gramla bir yapmak istiyorum. 28 gramdan 50 grama kadar hani fişeklerle kullanabileceğimizi söylediler. Şu şekilde şöyle göstereyim. 8 numara 28 gram. 2, 3, 4, 7, 9, 10 adet fişeğimizi koyduk. Şimdi şöyle şarjörümüzü oturtturduk. Atışlarımızı şöyle desteksiz, dipçimiz katlı bir şekilde Terminator filmindeki gibi arkadaşlar. Evet. Tüfeğimiz 28 gramda sıfır sıkıntı. Tetiğimiz, tüfeğimiz boş. Şimdi bir de 24 gram skeet fişeğini deniyoruz. Tüfeğimize. Evet. Şarjörümüz oturdu. Evet. Evet. Şöyle 24 gramda da çalışıyor. Fabrika 28 gramda en düşük 28 gramdan tavsiye ediyor ama 24 gramı da gayet güzel çalıştırıyor. Şimdi şöyle 32 gram 6 numara 5 adet. Tamam. Ondan sonra şunu şey yapalım. Şurada evet, bu benim özel karışımım. 40 gramlar. Sterling 40 gramlar. Bir de bunlarla deneyeceğim. Daha ağır gramajı denemeyeceğim. Gerçekten çok zor oluyor bizim için. Yani ağır gramajlarda daha rahat çalışacağına eminim. Şimdi 32 gramla bunu da yine desteksiz atıyorum. Evet. 32 gram. Şimdi onlu şarjörümüze 40 gramlar. Bunu da yine desteksiz atacağım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere 40 gramda da sıkıntı yok. Şimdi birkaç tane de tek kurşun atışı yapalım. Şöyle Sterling Slug 32 gram. Bunlardan da şöyle 5 tane koyalım. Tamam, şöyle.
Evet. Bunu da bir iki tane desteksiz atayım. Evet. 5 adet desteksiz. Yine sıkıntı yok. Şimdi şuradan birkaç tane de Hardox hedefimizi destekli atalım. Tüfeği ilk denemekte kısmet bize oldu. Nasip bizeymiş. Gerçekten bizim için çok güzel oldu. Şimdi destekli olarak bir dakika. Hardox'un sesini duyuyorsunuz. Evet. Atışlarımız isabetli. Hatta zincirimizi de vurduk yani arkadaşlar. Ben tüfeği gerçekten beğendim. Oo, namlu ateş gibi oldu. Bu arada bu dipçiyi şöyle göstereyim. Şurada bir 4 alyanla sökebileceğiniz bir imbuls civata var. Bunu söküp şu şekilde sökerek yerine sabit dipçi takabiliyorsunuz. Gerçekten kolay. Şöyle şu altta el kabzemizde şöyle bir göz var. Burada arpacı ayarlayabileceğiniz bir anahtar var. Buraya harbi falan koyabilirsiniz, ip harbi. Tüfek son hali gerçekten güzel. Gördüğünüz üzere 24 gramdan 40 grama kadar farklı saçmalar attık. Tek kurşunlar attık. Yani zaten bu tüfek bir taktik tüfek. O yüzden genellikle tek kurşun veya buckshot atışlarında kullanılıyor. Biraz daha işte kişiler bunu kendine göre modifiye ediyor. Dediğim gibi üzerine farklı eklentiler takabilirsiniz. Red dot takıp da deneyebilirsiniz sıfırlayarak. Gerçekten güzel bir tüfek olmuş son hali. Ar ve ak karışımı bir tüfek. Melez bir tüfek. Sıkıntısız çalışıyor. İnşallah piyasada bu tüfeği de yakında göreceğiz. Almak isteyenler bizim videomuzu izleyerek fikir sahibi olabilir. Tüfekle ilgili aklınıza gelen sorular olursa bunları bize sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışırız. Sizler için böyle bir test yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Kafanızda sorular varsa veya yapmamızı istediğiniz denemeler varsa bunun için bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz böyle videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.